Bak güzel salıncak yapmışlar arkadaşlar, çocuklar. Ne güzel oynuyor maşallah çocuklar. Oğlum sen niye gelmedin mi? Sen ne kadar beceriksizsin. O kadar yoruldun hemen. Vay vay oğlum. Hareket ya biraz. Bacakını açılsın oğlum.
Gim gitti.
Hı. Sen hep evde oturuyorsun, oturuyorsun.
Evde 10, 100 kere gidiyorum geliyorum.
Hı hı. Bak güzel salıncak yapmışlar arkadaşlar, çocuklar. Ne güzel oynuyor maşallah çocuklar. Oğlum sen niye gelmedin mi? Sen ne kadar beceriksizsin. O kadar yoruldun hemen. Vay vay oğlum. Hareket ya biraz. Bacakını açılsın oğlum.
Gim gitti.
Hı. Sen hep evde oturuyorsun, oturuyorsun.
Evde 10, 100 kere gidiyorum geliyorum.
Hı hı. Parka gideceğiz ben oğlumla. Biraz yürüyüş yapacağız.
Ben içinde değilim.
Sen içindesin bak.
Yok.
Nasıl gözüküyorsun? Çiçeklere bakın arkadaşlar.
Yok, ben burada değilim. Ben eve gideceğim.
Bizim eve yakındır. Parka gideceğim, size park göstereceğiz.
Sonra dolma.
Yok.
Ne?
Kabak yemeği dedim belki yaparız inşallah.
Dolma mı kabak mı?
Evet arkadaşlar, bu park şuradadır. Bizim eve çok yakın. Böyle azıcık dönüyorsun, oraya geliyoruz. Oyuncakçı var.
Hayır.
Mısır satıyorlar. Orada. Parkta. Başka ne bici bici satıyor değil mi oğlum? Sen dur, araba geliyor bekle. Araba gitsin de bekle. Gel oğlum. Al oğlum biraz sen çek. Böyle güzelce tut. Böyle tut.
Parmağımı
Bir de güzelce göster ona yeri. Sayda.
Bana ne?
Hem yürüyüş yaparız arkadaşlar hem de video size gösteririz.
Vay vay. Bana.
Aslında park başka da var. Onlara gitmemişiz. Hep buna geliyoruz. Parkımız çok güzel arkadaşlar. Büyüktür maşallah, bayağı büyük. Akşam geliyoruz, bazen yürüyüş yapıyoruz.
Hiç her gün yapıyorum. Bugün diyeceksen park.
Bilmiyorum.
Hala gidersin sen.
O gün geldik biraz bazen ki tartışmışlardı. <laughs> Ondan akşam gelmedik. Başka işi var burada. Gel buraya bir yukarı çıkacağız oğlum. Buraya biraz çık. Gel yukarı çıkacağız. Bak. Arkadaşlar böyle şey, hareket yeri göster oğlum.
Yok ya.
Sayda hareket yeri. Böyle döndür onu bu tarafa.
Ne keyifli o.
Bazen ki bir şeyler dinleniyor arkadaşlar.
Sen?
Ama ben oğlum şu getirmemişiz, böyle geziyoruz.
O da olur. Gel.
Maç yeri göster.
Ne yapacağım, maça mı gideceğim?
<laughs> Baban o gün dedi gidecek. Gideyim mi dedim. Yok sen git dedi.
Gidiyor.
Yok.
Topu nereden bulacak?
Dedi gel gideceğiz oynayacağız. Yok dedim.
Topu nereden bulacak mübarek?
Ne?
Topu nereden bulacak?
Benim top al.
Ha?
Babana söyledim.
Ha?
İstersen oynarız.
Para ver alayım.
Bak sen şu tarafta buraya döndür oğlum. Orası neresi? O evdir la oğlum.
Yok ne?
Orası neresi? Eve benziyor.
Bana.
Temizlikçidir acaba güvenlikçidir.
Temizlikçinin evi. Oturma evi.
Yuh la, bu ne? Hadi bak. Görüyorsun.
Evet arkadaşlar, biz komşumuzla 4-5 böyle geziyoruz. Akşam geliyoruz, böyle gidiyoruz.
Ha. Hı.
Giriş yapıyoruz.
Vay vay. Ha.
Böyle gidiyoruz, geliyoruz.
Bu ne?
Yine söylediğim gibi o gün akşam geldik. En az kaç kişi, 20-30 kişi vardı burada.
Hadi çiğ. Ev çiğ.
Burada çatışmışlardı. Ondan biraz akşam korktuk, gelmedik.
Burada.
Komşumuzla bize korkuyoruz, gidemiyoruz.
Kir kir kir.
Burada bazı parklarda öyle oluyor arkadaşlar. Biz ama gördük, gittik. Bayağı kişi korkmuştu burada.
Ne?
Bugün.
Ben de kavgaya gireceğim. Böyle yerden gidelim.
Manyak. Böyle göstersene bir de orası.
He?
Mesela kimse seni dövmesin, kimse dövemezsin Sait.
Yok.
Oğlum çek burayı.
Diyorum.
<laughs> Sait oğlum.
He?
Böyle böyle. Şu tarafları hepsi çek.
Hani hem de elimi kolumu sallaya sallaya.
Burası çok güzel, baksana. Ver bana biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası hangi parktı Sait? İsmi bilmiyorsun. <laughs> Ne biliyorsun sen? Ya ben de biliyorum da şu an unuttum. Aklıma gelse. Söyle oğlum lo. Unuttun mu? Burası Kinem Park arkadaşlar. Siz de gelirsin burada, çok güzeldir. Park şu tarafta da var arkadaşlar. Orada oynuyorlar. Orası da. İki park gibi var. Senin yanına geleyim mi Sait?
Ben batlıyım içime hadi orada.
Nereye? Gel biraz gideceğiz, geleceğiz, gel.
Batlıyım.
Nasıl battı? Sen ne yaptın? Koşuyorsun biraz. Aslında zaten sen zayıfsın Sait.
Ya batlıyım.
Onu kırın bakayım.
Senin gibi çalışıyorlar.
Ne yapayım?
Sen yürüyüşte yoruluyorsun Sait.
Allah sarım.
Nereye gideceksin?
Haydi bas bas. Küçük şey
Başa kadar gideyim, geri yeter.
Ne?
Başa kadar.
Vallahi açım.
Niye? Kız oğlum başı buradadır lan.
Ne?
Başı.
10-15 kilometre park.
Sen biliyorsun kaç?
Oo, anne sen ne kadar gidiyorsun sonu yok bu.
Sonu var var, biz hep sonu gidiyoruz. O gün 3 sefer gittik geldik.
Ya Allah'ını göreyim.
<laughs> Bak topçu Sait.
Ya.
Top da var. Bu toplar iyi değil ama Sait patlıyorlar. Bu oyuncak.
Ay bana para versin.
Ha?
Para ver.
Ne alacaksın?
Ha, sen ver.
Ne alacaksın söyle.
Sen ver.
İşte söyle.
Ha?
Düşünürüz.
Sen ver hele.
Sait düşün. Ay Sait.
Top alacağım.
Sait gerçekten daha başı var.
Ha?
Daha başları var.
Üf, vallahi.
Gel gel az kaldı. Başa gitmeyeceğiz de gel gel. Sait başa gitmeyeceğiz gel. Arkadaşlar ben biraz yürüyüş yapayım. Oğlum yoruldu.
Hadi oğlum.
Yeter diyor. Gel oğlum gel. Benim oğlum oturmaya gitti. Evet arkadaşlar. Başı gözüküyor. Böyle size göstereyim.
Koltuk çabuk koltuk koltuk.
Arkadaşımla geliyoruz ama başa çıkıyoruz bak. Şu an tek başındayım. Fazla çıkamıyoruz. Bayağı uzaktır arkadaşlar.
Yolun şey var ya buradan geçiyor yemin ederim. Buradan geçsen düz olan annemle gidecek. Ama orada onlar da.
Böyle gidiyoruz. Bir güzelce göstereyim size.
Evet arkadaşlar, başı oradadır. Arkadaşlar araba gözüküyor. Orası başıdır.
Tamam gel başını öpeceğim geçecek gel.